Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın şöyle bir yelek modeli ile yelek modeli çalışacağız. Çok güzel arkadaşlar, çok beğenerek ördüğüm bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi yapılışına geçiyorum arkadaşlar. Ee, yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz on üç ve katlarından oluşuyor. on üç artı on üç diye devam ediyor. Artı dört ilmek şu bitiş için, iki ilmekte bir başlangıç bir bitiş için altı ilmek daha ekleyeceğim. on üç ve katları altı artı ilmek. Şöyle bakın, Alize iple çalışacağım. Ee, renk numarasını da vereyim şuradan arkadaşlar, hemen bakın. Şöyle Angora Gold Color beş yüz beş, ee, bu şekilde. Şimdi yapımına geçelim. iki buçuk numaralı da şiş kullanacağım arkadaşlar. İlmeklerimi atmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şöyle bakın, üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ilmek. Yani burası bir model. Bir model üzerinde çalışacağım arkadaşlar ben. O yüzden artı dört ilmek ekleyeceğim. iki ilmek de başlar için altı ilmek daha ekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın bu şekilde benim için bu kadar yeterli. Ee, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Birinci sıramı düz olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar düz örüyorum arkadaşlar. Bakın şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve yine ilmeklerimi sıra sonuna kadar bu sıramda da düz olarak örüyorum.
Bakın. Şöyle bir sıra haroşe örmüş olduk arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi modelimi uygulamaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört ilmek ters. dört tane ters ördüm. Kenar ilmeğim hariç bakın. İpimi arkaya alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek düz. İpimi ben tarafına aldım. Bir ters, iki, üç, dört ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın, birinci sıramızı bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz, dokuz ilmek ters. Arka yüzünde. dokuz. dört ilmek düz. üç, dört. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Devam ediyoruz. Bu sıramda da aynı şekilde öreceğim arkadaşlar. Gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz. Bakın. Arka yüzünde yine aynı işlemi yapıyoruz. Terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum.
Düzlerimi düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Şöyle arkadaşlar bakın şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört sıra oldu. Ben burayı on sıra yapacağım. on sıra yapıp geliyorum. Aynı şekilde aynı terslerimi ters, düzlerimi düz on sıra örüp gelelim. Evet arkadaşlar bakın şöyle on sıra ördük. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters. bir, iki, üç ilmek düz. Bu üç ilmeğimi ördüm. Şimdi şu üç ilmeğimi de öreceğim. Bakın bir, iki, üç. Bu üç ilmeğimi buradan geri dönüyorum. Tekrardan örüyorum bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Şöyle dönüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum tekrar. Bir düz, iki düz. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi burayı tersine dönüyorum tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Tekrar dönüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. Yani buradaki üç ilmeğimi örüyoruz arkadaşlar. iki ters. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. Bu şekilde burayı on iki sıra öreceğiz. Şöyle iki. Bakın arkadaşlar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. Arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Kenar ilmeğimi aldım. Bir, iki ilmek düz. Aynı şekilde kenar ilmeklerimizi örmüyoruz. iki tane ters.
Bakın arkadaşlar şöyle sayacağım şimdi. Bakın ortadaki ilmeği sayacağım. Şu en ortadakini. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi bakın on bir sıra oldu. Bu sıramızı da örüyoruz. on iki. on iki, on iki defa bakın ördük. Şöyle belli oluyordur umarım. Şimdi buradan ipimi bırakıyorum arkaya. Bu üç ilmeğimi de çıkardım, bıraktım. Bakın şöyle on iki tane ördük ve bıraktım. Şimdi arkadaşlar şu ilmeklerimi, üç ilmeğimi sol şişime alıyorum. Bakın bu arkadan soldaki ilmeklerimi arkadan sağ şişime alıyorum. Bakın şişim boş. Şimdi üç ilmeğimi arkadan alıyorum. Bakın hepsini çıkarıyorum. Bu üç ilmeğimi şöyle altı ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Sonrasında bu üç ilmeğimi bu ortaya takıyorum. Bakın. bir, iki, üç. Bakın üç ilmeğimi de taktım. Kalan buradaki üç ilmeğimi örüyorum. Bakın bir düz, iki, üç. üç ilmeğimi ördüm. Bakın kenardaki dört ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. bir kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, pardon arkadaşlar, sekiz, dokuz ilmek ters. dokuz ilmek ters ördüm. bir, iki, üç, dört ilmek düz, kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar şöyle bir görüntümüz oluştu. Bakın. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört tane ters, dokuz ilmek düz.
Bakın şöyle sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çünkü ilmeğimizde hani eksilme olmasın. dört tane ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Bir modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bu ara kısımda şöyle bakın. Ara kısımda e, aynı gördüğümüz gibi dokuz düz dört ters kenarlarında o şekilde bakın arkadaşlar. E, birinci sıramızda, yani ilk sıramızda on sıra örmüştük. Bakın şimdi orayı göstereceğim. Ön yüzüne gelelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın şu kısımda burayı on sıra örmüştüm. Hani ilk başta olduğu için burada şimdi e, diğer modeli kurana kadar on iki sıra e, aynı şekilde şöyle düz örgü elde edeceğiz. on iki sıra. Bakın bir, iki, şöyle şu bir çevirdikten sonra bakın şu sıramızdan sayacağız şuradan. Yani şu tepeden belli oluyordur umarım arkadaşlar. Şu ilmeğimizin hemen birinci sırasından bir, iki, şişteki ilmeğimiz üç. Kenar ilmeğim de düz. Bu şekilde burayı on iki sıra ördükten sonra modelimizin tekrarını yapacağız arkadaşlar. Ben bu şekilde anlattım. Şöyle şuradan da göstereyim. Bakın bu şekilde modelimizi uyguladıktan sonra bakın on iki sıra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinci sırada e, bu şu örgümüzü örmeye başlıyoruz. Şurayı üç ilmeğimizi bakın. Umarım anlat, anlatabilmişimdir arkadaşlar. Eğer hani e, hızlı geçtiysem videoyu ağırla, ağırlaştırma yerleri var arkadaşlar.
Bilgisayarda veya telefonda istediğiniz yerde hani hızını düşürebilirsiniz. O şekilde yapabilirsiniz. Veya videoyu başa alıp tekrardan izleyebilirsiniz. O şekilde anlaşılır olur. Ee, bakın yani kolay bir model aslında. on iki sıra, bu ilk başta on sıra yaptık. Sonrasında on iki sıra düz öreceğiz. Sonradan yine aynı şekilde buradaki gibi modelimizi uygulayacağız. Ee, öreceğiz. Sonra iki, üç, üç, altı ilmeğimizi yer değiştirip ekliyoruz. Ayrıntılı olarak anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Çok güzel yelek modeli olacağını düşünüyorum. Bakın Alize iple de bu şekilde oldu. Gerçekten çok hoş duran bir model. Bakın. Eğer yelek örecekseniz kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Örebilirsiniz. Bu da iki katlı bir ip. Yine bu da Alize bakın. Ama iki katla çalıştım. Ama bence ince iple daha çok hoş durdu. Bakın. İlerlediğinde daha net belli olacak. Kısa, küçücük olduğu için bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Bu tür videolar istiyorsanız, güzel modeller çıkarmamı, sizlerle paylaşmamı istiyorsanız videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Sadece bana destek olmak için abone ol, beğeni at, yorum yap. Benden mutlusu yok arkadaşlar. İnşallah beni buraya kadar izlemişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.